Fotoğraf çekelim.
Tabii tabii istediğin gibi. Sen boşta.
Veriyorum.
Ver ver.
Eyvallah reis.
Ne demek abi?
Şimdi ateş ediyor ya. Artı yok mu egzoz?
Yok, orijinal.
Evet, ben de diyorum az sesi çıkıyor.
Yas.
Doğru.
Verebileceği ses bu.
En çok. Reis hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Amin, Allah razı olsun. Hayırlı işler.
Sağ ol reis. Ayağına taş değmesin reis. Dikkat et kendine.
Cümlemizden Allah razı olsun. Görüşürüz.
Düşürme ha.
Ben çekmedim fotoğraf, dur. <laughs> Vallahi çok iyi. Çok sağ olasın.
Sağ ol reis.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Sağ olasın.
Görüşürüz. Çek abi, buyur.
Abi şu an çekiyor mu?
Çekiyor. Kırmızı yanıp sönüyor mu?
Evet abi ya.
Çekiyor.
Atacağım abi bizi.
Atayım mı?
At abi ya.
Tamam atarım abi. Fark etmez.
TikTok'tan mı atacaksın? Tamam.
Tabii. Rica ederim abi, ne demek. Allah'a emanet.
Tamam sıkıntı yok.